Hepinize selam, selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hani ne çekeceğiz bilmiyorum. Ha, sabahlandık videosu. Meryem'le sabahlandık videosu çekeceğiz. Haydi başlayalım. Burada kalemim sessiz bir kalem. Ta- tablet kalemi. Ya o yüzden neyse şimdi başlayalım. Arkadaşlar ses geliyordu. Ben böyle bastırıyorum siz <clears throat> duyun diye. Bu elim değil yani. Bu az önceki vurduğum elimdi. Ama buna vurduğumu e, kalemle. Şimdi başlayalım. Ay uyumuyordu bu değil mi? Şimdi. Çocuklar siz yattınız mı? Yattık yattık. Onlar yatmış arkadaşlar. Çünkü aşağı inmek çok zor. Tamam. Kızım sen niye ay, ay dur maske çıkartayım bir yerden. Neredeydi maske bizim? Maske. Burada mıydı? Yok. La birinci katta kaldı. Gidelim, mecbur gideceğiz arkadaşlar. Tamam. Buldum. Bu iyi.
Şu an varlığın karısıyla Senaryo. Senaryoyu yapan da şeyin bir orantısı yok.
Evet arkadaşlar böyle şeffaf bir.
Evet kızım, sen niye yatmadığını söyle bakalım. Anne görmüyor musun yüzümü? Ha, maske yapmışsın. Ha, ha maske yapmışsın suratına. Hadi kızım üstündeki şey çık. Hadi yatıyorsun. Niye anne ya? Daha erken. Ay dur telefona bakayım. Baksın. Ama anne ya daha erken. Çocuk, çocuğum yarın okul yok ama yatma vaktin geldi. Ver bakayım şu telefonu sen bana. Arkadaşın arıyor. Yarın bakarsın. Ya anne. Sanki boyum yetişemiyor da şuraya çıkıp alırım. Kızım. Yatıyorsun dedim. Ben alayım o telefonu. Bakalım bulabilecek misin? Heh, şimdi arkadaşınla mesajlaşırsın. Nasıl mesajlaşır, nasıl mesajlaşacaksın artık Allah bilir. Anne. <sighs> Tamam hadi. Hadi yat. Anne daha yüzümü yıkamadım. Tamam kızım yüzünü yıka öyle yat. Çabuk ama. Tamam. Canım biz de yatalım bari. Sıkıldım. Tamam hadi yatalım.
Allah. Hemen yardım edecek bir şey var mı?
Dur öyle yat.
Yok mu bir şey yardım edecek? Sen zaten hemen iki dakikada dağıtım yaparsın. Dükkanı açabilirim peşinizden. Gördün mü? Güneşten çıkmadan birkaç saat sonra taşınıyorum ben. Yo aslında güneş bana gitsin hiç taşınmıyor anne. Koruyucu krem sürmek lazım.
Ay. Maskeyi de sonra koyarım. Üf ya ben kankamla nasıl konuşacağım? Ve yemek nasıl yiyeceğim? Burada tabaklarım, bardağım var. Ay şimdi yüzümü yıkamam gerek.
Acaba telefonumu buraya koymuş olabilir miyim? Ya ben bilemem mi? Neyse. Şimdi yüzümü yıkadım. Dişlerimi de fırçalayayım. Şaka şaka. Yemeği yedikten sonra fırçalayacağım. Hemen gidelim aşağı. Ay kim arıyor ya? Kanka? Kanka. Yeme sabahla sabahlıyor musun? Sabahlıyorum şimdi kanka. Ha tamam. Geleyim yanına. Yok kanka ya boş ver. Gelim gelim yap sonunda olmaz. Kanka. E, tamam tamam ya. Üf. Hadi bay bay. Kanka niye yüzüme kapatıyorsun? Ay özür dilerim. Hadi bay bay. Bay bay. Tövbe yarabbim. Sanki yüzüne kapattım gıcık. Benim kanka bazı yerlerde gıcık oluyor ya. Sessiz olun da uyanmasınlar. Hemen birinci kata sessizce iniyorum. Ay, geldim. Ben bardak alayım. Su içeyim. Yok. Böyle güzel meşhur çilekli sütümüzden iç. Çilekli meyve suyumuzdan içelim. Bir ağaç gördüm bale çekiyor. Ağaç gördüm bale çekiyor. Sarhoşluk gördüm bakıyorsun. Bir saniye arkadaşlar. Neyse tamam arkadaşlar. Bitti. Bundan alayım. Tamam. Kapa şunu. Şimdi aşağı yukarıya çıkalım. Geldim. Bana mı kaldı? Tamam. Ay ses yaptık. İç şunu. İç. Kalemin bazı yerde tutmuyor. Ha tuttu.
Yedek, ikinci yedek tabağım. Ay. Ya Defne'dir işte Defne. Ay. Meryem'dir Meryem. Ay şimdi telefondan ay televizyon bekle. Arkadaşlar burayı kaldırdım. Ee, çünkü televizyon televizyon başka yere sığmaz. Şimdi kendime çok güzel bir çizgili fi- film açacağım. Heh, bu giyiyor. Sabah olur. Ay, içim geçmiş ya. Of, televizyonu kapatmış uyumuşum. İyi ki annem fark etmemiş. Arkadaşlar ben bunu uzununu çekiyorum. Ay, ay dur annem fark etmesin, dur aldığımı. Aldığımı fark etmesin, hemen telefonu koyuyorum. Dakika koy koy. Tamam. Koş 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 koş. Yüzümü yıkamadım. Şimdi fırçalayacağım. Diş fırçamı hemen alıp geleyim. Kapıyı suyu. Tamam. Diş fırçalım. Kutu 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 kutu. Su da alayım. Ha yok, durdurmama gerek yok. Bardak almaya gidecektim de. Durdurmama gerek yok. Su bardağına koyabilirim. Bu ne lan? Şöyle elimi de yıkayayım. Şu çöpe.
Benim evlendi.
Nereye yapayım acaba?
Şöyle yüzümü de yıkayayım.
Sanki şey. Kötü oldu bak ismini görünce adam.
Tamam, şimdi de şundan içeyim. Ay yok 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 yok, bu ne ya?
Bu mu?
Çok kötü bir şey bu. Aa yok, meyve suyumuş bu. Aklıma gelmedi hiç.
Defne hoş dede geldi.
Canım çok çekmişti zaten. Ne?
Dede geldi.
Tamam. Ay, bu tuvaletimi de yapayım. Arkadaşlar bakmayın lütfen. Bakmayın, tuvalet yapıyorum.
Al baba. Sıcak mı?
Üç kilo altmış lira.
Ay.
Diye söyledim mi?
Ya. Onlar şey.
Ay.
Defan okul parası. Var. Para yılayım defana.
Ya bak ben bunu
Biraz sağ baba.
Acıktım ya, yemek yapacağım
söylemeyi
Ben de koyuyorum.
kendime.
önceden bilmiyor ben.
Kendileri yesinler ne yiyor, yiyorlarsa.
Ben de koyuyorum.
Yürütmeyi artık yürütmeyi de bıraktım.
Ha, yok.
Şeylere geçtim. Beşliklere geçtim. Ha.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Ne oldu arkadaşım?
Nerede?
Defne. Lan Defne.
Oğlum.
beş, on, on beş. Bak beşlik beşlik biriktiriyor anneanne. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli.
Nasıl söyleyecek? Bir de kapattırıyor.
Efendim, az önce konuştuğumuz konu belli. Belki sizin bazı bağlantılarınız vardır.
Bak, bak, defan kahramanı.
Oo bak dedesi para biriktirmiş bir sürü. Oo bak ağır.
Böyle duruyor.
Ne? Duruyor.
Böyle. Bunlar olmasa bütünleştiririm de.
Biriktiriyoruz.
Geldim.
Olur olur bütünleştirebiliriz.
Çünkü bunlar ağır, bayağı bir milyar para var.
Bunu alacağım.
Evet evet. Bin, bin, bin lira var mı be orada?
Bayağı var bilmem ama.
Bin lira var mı orada?
Yok bir milyar.
Bin lira yoktur baba. Bir şey söyleyeceğim.
Bir lira yok.
Kendi oğlunun adını yaşatacak bir şey açılmış. Niye kapattırıyor salakları?
Ha. Kendi adamı.
Teşekkürler. İyi günler. Biz Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nden geliyoruz.
Hakkınızda ihbar var. Müdürü bekleriz.
Müdürümüz iki gün önce istifa etti. Ben mütevelli heyeti başkanı.
Ha, ben oraya kadar izledim onu.
Evraklarınızı
Daha ekmeğin koysun içine.
Ee, yukarıda hemen aldım. Eşlik eder misiniz? Ben yardım edeyim.
Tamam. Hazır benimki. Tabak lazım. Ay, tabakları da bitirdim. Şimdi kimler kimler yemek yiyecekler çok merak ediyorum.
Ekmeği pişmiş.
Ya, e,
Leyla çocukları alıp annesini götürdüğü eve götürecek çocukları.
Çocuklar bir şey yok. Tamam. Hmm.
Bu avukat kadın da Nur'u tehdit ediyor.
Aferin. Dürüst her zaman. Ama dediğim gibi para peşin. Lütfen
Leyla Nur'a yardım ediyordu ya avukat. O kızların avukatı olmak istiyormuş. Nur da diyor ki ben karıştırmam o işe.
Kim bunlar?
Aferin demek için biraz erken davrandı galiba.
tamam. Bu annemin.
Ekmeği var dedi.
Videomuzun sonuna gelmişiz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, paylaşmayı unutmayın.
Like atmayı, kanalıma abone, abone olmayı unutmayın diyor. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın diyor.
Paylaşmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Bağlantı koplamayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.